Yemedi götü tabii ama.
Küfür yok, küfür yok aga.
Kaydediyor mu?
Evet.
İyi agam.
Ha ama.
Ay hormonlu kaçıydı lan. Ah. Göstermiyor kafayı. Şerefsiz. Göstermiyor kafayı şerefsiz. Çektim baba D115'imi. Bak şimdi bak şurada biri var.
Abi Ziya Paşa. Ne yapıyor Ziya Paşa? Sen Mustafa Kemal Paşa mısın lan? Git.
Hop. Ulan sisi. Ay mermi bitti. Dur. Dur oğlum dur.
Oo, Sudan geldi Sudan.
Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Bomba atma. Push.
<laughs>
Çekerim baba abi. Koş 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 koş.
Abi ya.
Bak şimdi.
Abi ben ölme şekli yok ya. Ya monitör farkı var abi bende.
Ya abi 5 kişi bana bakıyor. <laughs> Hangisini yapayım yani? Mermiden kaçmaya çalışıyorum.
Abi ben beklemem gerekirdi ama. Neyse. Lan nasıl yemez lan o?
Ya bekleme işte, bekleme. Orospu evladı. Bekleme. Amına kodumun siyasi. Zoom açıp bekleme. Orospunun doğurdu. Amına kodumun çocuğu. Ha.
Agam agam küfür yok dedik Allah'tan. <laughs>
Bir şey olmaz agam ya.
Ay.
Video nasılsa sen çektin. Ben şeyim yani.
Ya abi ya. Ya yani 10 flash attı, kör oldum ya. Ay flash atan ama.
O sondaki gelen bomba, o sondaki gelen bomba dikkatimi dağıttı ya.
Flash atanım ben.
Ziya ananı sikeyim Ziya senin. Senin o ananı var ya, ananı. At safarisine çıkarayım orospu çocuğu.
<laughs> Agam at safarisi.
Bir de şey küfür ederken oyuna odaklanıyorum ya. <laughs> Bir tanesi özellikle okudum. Adam küfür etmeme hoşlandığı için şey kanalı izliyormuş benim. Adam kendi söyledi ha. Kanki diyor senin küfür edişin diyor hoşuma gidiyor diyor.
Zoom açıp bekliyorum.
Ziya değil mi?
Tuğben.
Yap.
Vurma, çık bekliyor orada.
Ay kafadan sıyırdı lan.
Ya oğlum siktir git şimdi. Amına kodum.
Oy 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 oy. Pardon. Ama gitmedi ya.
Sol sol sol.
Abi çok şey var ya. Sollu sağlı girişmem lazım. Şunu oynuyorum, şunu oynuyorum.
Ya be. Görmedim abi ya. Orada yaklaşıyorum diye ya.
<laughs> 30 bin kill var.
<laughs>
<laughs> 30.